Kaç gün evde kimsesiz kalabilirsiniz? Ümraniye'de hiç kimse yok. Kaç gün kalırsınız? Hiç kimse yok. Hududunda Ümraniye. Hiç kimse yok. Hiçbir insan yok. Gündüz bile gece olur değil mi? Vahşet olur, vahşet. Nasıl sabrı dayanmış? Peygamber ruhu ya. Öyle deyip geçiştiriyoruz tabii. Zat-ı Akdes'ten başka kimseye ibadet etmiyorum. Niçin ben bunu söyledim biliyor musunuz? Ben kimim? Armut değilim. İzah değil bu. Ben kimim? Dere değil. Bu da izah değil. Ben kimim? Ancak benden üstün bir kaynakla sen şusun deyince hem bileceğim hem de tatmin olacağım. Ha tamam. Sen bana bir şey söylersen, ha tamam acaba öyle mi doğru mu söyledin? İsabet ettin. Nereden bileceğim? Ha, insanüstü bir varlık Allah'tır, sen insansın dedi bana. Ha. İnsan düşman oldu buna bu sefer. Lan Allah sana ne dedi? İnsansın dedi, hayvan değilsin dedi. Niye düşman oldun? Dedi ki bütün varlık senin emrinde hizmet ediyor. Sen halifesin benim. Yegane varlığım sensin. Bana niye böyle dedin diye. İnsan nasıl düşman oluyor ya? Ne dedi yani? Kötü bir şey mi söyledi?
Nefsi emmareden geliyor. Yani nefsi emmare ilahlık dava ettiği için bu oluyor.
Nefs emmare öyle diyor da ilahlık. Sen sırf nefs emmare değilsin ki ya. Akıl da var da sende.
Akıl sükut ediyor burada.
Ya kalbin de var. O da bir şey oluyor. Ruh var. Hafi var, ahfa var. O kadar donanımın var ki. Sen bir tane söylersin bana. Nefs emmare var. Şeytan var diyeceksin. Melek var. Ya akıl var. İnsan arzu-i beka var. Hafi var, ahfa var, kalp var, ruh var, latife var. Var da var. Çok garip ya. Fıtratına zıt böyle bir şey taraftar olması çok garip. Yani ahiret öldükten sonra tabii ya böyle bir yer olması lazım. İyi ki söyledi ya. Olmasa bile alemimizi, hayalimizi canlandırıyor cennet ya. Demesi gerekirken yılan çıyanlara, akreplere yem olacaksınız. Çürüyüp yok olacaksınız. Kaybolacaksınız. Adeta iyi ki söylediğim gibi bu fikre sahip çıkıyor. İyi bir şey sanki.
Niye?
Yılan çıyan akreplere yem olmak iyi bir şey mi?
Neden? Niye?
İşte. Garip işte insan.
Niye beşte biri Müslüman da gerisi?
İşte çok garip yani.
Neden? İlginç.
Garip. Sır acayip bir alem. Yani sırf nefs emmare deyip geçmeyeceksin yani. İnsan yani nihayetsiz, nihayetsiz suud ile sukut yapabiliyor. Nihayetsiz terakki edip tedenni edebiliyor.
Yani insan kainatı kucaklar, yutsa toz bile olmaz. Aynı bu insan atom mezar oluyor ona. Atoma gömülüyor. Madde onun mezarı oluyor. Niçin dedin değil mi? Ve kendimize bu soruyu soralım. Allah var mı? Var. Bu günahlar ne? Kendimize soralım niçinin cevabı kendi. Ahiret var mı? İnanıyor muyuz? Bu dine lakaytlık ne yani? Yani maddi ve manevi hiçbir şey sahip çıkmıyoruz ya. Bu dini mübininin ihyasına maddi ve manevi sahip çıkmıyoruz. Hani ahiret vardı? Hani Allah vardı? Namaz yok. Veya lakayt. Hani ahiret vardı? Zekat yok. Hani hesap vardı? Namaz yok. Niye? Ne var işte? Allah ve ahirete inanıyoruz. Bir fatura yatırmıyoruz. Hani ahiret vardı? Niye? Biziz, biz. Bu dersin muhatabı hariç değil, biziz. Garip bir mahluk işte. Makam söylenilince Ebu Bekir gibi makamlar ağzımız sulanır. Fiiliyata gelince acayip acayip garip garip söylemeyeceğim. <laughs> Öteki bir zıttındaki şey değil. Allah var diyor, namaz yok. Lan nasıl? Ben biraz önce cenaze namazı. Cenaze akraban gelmiş musallada, caminin dışında bekliyorsun. Camiye girmiyor yani. Sorsan Allah var tabii. Niye? Garip yani. Yani ben nefs emmare var deyip de böyle şey yapamıyorum ya sırf. Bu garip bir mahluk yani.
O zaman insan olduğunu bilmiyor.
Bilmiyor. İnsan olduğunu bilmiyor.
Yani.
Bütün soruların cevabı şu işte. Oraya getirecek. Niye namaz kılmıyorsun? İnsan olduğunu bilmiyorsun. Niye oruç tutmuyorsun? İnsan olduğunu bilmiyorsun. Niye derse gelmiyorsun? İnsanlığın olduğunu bilmiyorsun. O derece. Bütün soru, yani insan kendisini tanırsa dinle kendisini tanımlar, tanırsa din ile tanımlar, o zaman ne yapacağını bilir. Veya yapar. Biliyor veya yapmıyorsa insan olduğunu iddia ediyor. Bilmiyor. Yani yaşadığının farkında değil insan. Nefes alıp verdiğinin farkında değil. Ama lütfen bu konuşmaları sakın sokaktaki insana uygulama. Bu muhatap benim ve sensin.
Koca koca adamsın. Bak gidiyor ahirete, namaz yok. Ne biçim adamsın? Hani ahirete inanmıyor musun ya? Bir anda tepene kalp krizi gelir. Kanser vurur sana. Tansiyon tak diye götürür. Trafik kazası yapar. Hiç sebepsiz. Ölü bulunursun yatakta. Sen ölümü bayılmak mı zannettin be adam? Niye namaz yok ya? Nereye gidiyorsun ya? Ne cesaret bu? Nasıl bir cesaret ya? Yani şimdi kabre gireceksin ya. Nasıl bir cesaret? Korkmuyor musun? Ödün patlamıyor mu? Bu yağmurda şimdi toprağın altına girmeyi insan ödü patlamıyor mu? Kaza namazların duruyor. Nasıl böyle ödü patlamıyor? Nasıl yatıyorsun? Başta nasıl namazsız yaşıyorsun? Hayret ya. Lan ölüyorsun, ölüyorsun. Her gün, her günde bu sarayda bir taş düşüyor. Gidiyor arkadaş, kime ne yapıyorsun? Elin kızına, elin oğluna malzeme mi yetiştiriyorsun? Çocuğuna gelin alacaksın, elin kızı. Kızını elin çocuğuna vereceksin, elin çocuğuna çalışıyorsun. Lan ne? Uyan artık ya, uyanmak gerekiyor. Sıyrılmak lazım. İşte insanoğlu garip yani. Çok tuhaf. Ben ilk önce kendime iş yapıyorum. Ne kadar emelleri var, ne kadar meyilleri var, arzuları var, hayalleri var. Bir bakıyorsun Azrail Aleyhisselam'ın dediği gibi en garibine o gitmiş. Hikmet lisanıyla sormuşlar ki en garip hali nedir? İnsanoğlunun tepesine diyor biraz sonra diyor, az sonra canını alacağım diyor. Kafasının içine bakıyorum diyor. O kafasının içindeki programlar diyor yapmaya kalksa 1 milyon sene ömür gerekiyor. Veya 1000 sene. Ulan 1000 senelik projeli kafa biraz sonra vefat edecek, haberi yok diyor. Garibime gidiyor diyor. <clears throat> Yani ibadet etmiyorum. Yani anlam kazanman lazım sevgili kardeşim. Yapma. Zulmetme. Ömür sermayesi gidiyor. Gitti zaten çoğusu. Geri kalanı da şüpheli yani. Yok ya.